Arkadaşlar ben Batuhan, bugün sizlerle birlikte Bouncy Basketball oyun incelemesi yapacağız arkadaşlar. Hemen tanıtmaya geçeyim. Üstte gördüğünüz gibi arkadaşınızla birlikte oynuyorsunuz. Burada ise rakiple oynuyorsunuz. Burada ise kendi aralarında oynuyor arkadaşlar. Biz tabii ki de rakiple oynayacağız. Buradan arkadaşlar bir tane oyuncu seçelim. Heh. Takımı seçtikten sonra başlıyoruz arkadaşlar. Bunların tek elleri var arkadaşlar. Ee, böyle butonu, butonu şurada bir sağ tarafta bir tane buton var. Ona basınca arkadaşlar bunlar basket atıyor, zıplıyor daha çok, daha doğrusu. Bir de arkadaşlar bunlar, bunun tek kolları var. Zıplıyorlar. Tek basınca zıplıyorlar. Bir de ellerini kaldırıyorlar. Bu kadar arkadaşlar. Bunu e, Google Play Store'dan ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Çok güzel bu oyunları indirmenizi tavsiye ederim. Heh. Ve adam arkadaşımın üstüne çıktım. Arkadaşımın üstüne çıktım. Öyle attım arkadaşlar. Böyle saçmalık görünmedi. Hadi be, girmedi. Girmedi. O da girmesin. Oha, adam nasıl attı be? Bir basket ve bir basket daha. sekiz üç. İnanılır gibi değil. Hayır. Bir basket. Hayır. Olmadı arkadaşlar. Anlamıyorum. Adam nasıl attı be? Şansa attı. Bala attı resmen. Bir basket ve bir şut daha. Fark beşe çıktı. Adamın üstüne çıktım. Bir şey yapamaz. Aha, açından döndü. Oha, olmazsa. Yuh. Olmadı. Olmayacak. Oldu ya. Oha. Evet be. Üçlük be. Yes. Hadi aldım. Hadi. Oha, adam kendi sayı kendine attı basket arkadaşlar. Evet, bir üçlük daha. Bir üçlük daha. Bir oyunun sesini biraz açalım. Bir üçlük daha arkadaşlar. Ve ilk periyot bitti. İkinci periyottayız. Üçlük mü? Ay evet. Adamın eline tostu öyle girdi. Uf, güzel. Smaçladık galiba. Arkadaşlar öncelikle söyleyeyim, ben basketboldan pek fazla anlamam. Bilmediğim noktalar var tabii ki de. Ben daha çok futbol olarak daha iyiyim. Hadi be, girmedi. Onu not olarak düşelim. Hı. Aha, adam kendi kafasıyla kendi pastasına basket attı. Hı. Hayır. Evet, üçlük. Fark on beşe çıktı. Fark on beşe çıktı.
Aa, olmadı. Hayır. Evet o. Nasıl olur ya? Hadi at at at. O adam attı lan. Aha, adam benden aldı. Atamadı. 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 İyi ki de atamadı. Ya adamın önüne düştü top ya. Hadi. Hayır. Girmedi. Abi adam nasıl attı ya? Top dışarı çıkınca atıyor. Ve bir basket daha. Öndeyiz sekiz farkla. <laughs> Oha. Yerdeyim şu an, yerde attım, o da olmadı. Basket. Oh, adam potadan erken aldı. Hı hı. Abi içinden alabilirdim. Alamadım. Hı. Hadi. Abi girmedi, onu attırmadılar ya. Ve üçüncü, ikinci yarı bitti. İkinci, ikinci yarı, pardon, ilk yarı bitti. İkinci yarıdayız. Ve biri ikilik daha. Üstünüze çıkarız oğlum sizin. Atarsaydı, atsaydı zaten yuh derdim. Hayır. Evet. İkilik daha. otuz iki yirmi üç. Üçlük mü? Ve üçlük daha. Hayır. Nereye attı tamam. Ve bir ikilik daha. Fark on dörde çıktı. Evet. Hayır olmadı. Olduramadı. Bir üçlük daha onlardan mı? Hayır. Evet bir ya. Hayret bir şey ya. Atamazsın, adam attı ya. Adamı adam attı. Bu adamı boş bırakırsınız atar. Ya abi. Abi. Abi adam potanın içinden aldı. Hayır. Abi adam attı. Fark yediye düştü.
Aha, atsaydı var ya. Çok kötü olurdu. Atamadı ki. Atamazsın, atamazsın. Atamadı, atamadı. Bir üçlük yes. Çok heyecanlı. Ya adam kendi kafasıyla kendi potasını attı. Aynı benimki gibi. Ama üçlük attı ya. Attırmayacağız. Bir üçlük de bizden geldi. Bir saniye kaldı zaten. Bitti. Son periyot arkadaşlar. Ah, oh kafasıyla tuttu. Tuttu ama yine girdi. Hadi be. Hadi be. Ucundan döndü. Atmasın hadi attı ya. Atamayanlar atıyorlar kardeş. Oha adam bir de attı. Hatta arkadaşın üstündeyken attı. Hadi bir üçlük. Uf be, çok güzeldi. Üçlük güzeldi. Adam uçtu ama olmadı. Evet ikilik yes. Gol mu diyeceğim, gol de değil. Gol ne golü, basket. Of of, fark altıya gitgide daha da düşüyor sanki. Hayır girmedi. Al topu. At basket. Atamadı salak. At topu. At. Abi içinden döndü. Abi içinden döndü, adam aldı. Ya abi içinden döndü, adam aldı ya. Ya içinden döndü, yok böyle şey ya. Heh. Abi girmedi. Girmedi. Aldığımız maçı kaybedeceğiz galiba. Attırmayacağım. Attı adam, fark bile indi. Ve bir baskete. Siz kimi yeniyorsunuz? Siz kimi yeniyorsunuz? Bir basket daha mı? Hayır. Alamazsın, atamazsın, atamadı. Top çıktı. beş saniye kaldı. Hadi yeneceğiz. Evet, açından aldı. Bir üçlük. Evet, bir sayı kaldı. Bir saniye, bir saniye. Ve bitti. Biz kazandık. Bir farkla kazandık. Ee, arkadaşlar burada videoyu sonlandıralım isterseniz. Ve bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.